Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle tekrar karşınızdayız. Rusya'dan son dakika ateşkes kararı. Rusya ve Ukrayna arasında ateşkesin sağlanması için İstanbul'da gerçekleştirilen müzakereler meyvelerini vermeye devam ediyor. Rusya, yarın Moskova saatiyle 10.00'dan itibaren yalnızca insani amaçlarla ateşkes ilan ettiğini duyurarak, sivillerin ve yabancı vatandaşların Mariupol'dan Zaporijya'ya tahliyesi için ek bir insani koridor açılacağını bildirdi. Rusya Savunma Bakanlığı Ulusal Kontrol Merkezi Başkanı Mihail Mizintsev, Ukrayna'da sivillere yönelik tahliyelerle ilgili verdiği briefingte yarın Mariupol'den Zaporijya'ya insani koridor açılacağını duyurdu. Günlerdir abluka altındaki Mariupol'dan yapılacak olan tahliyeler ile ilgili konuşan Mizintsev, 31 Mart 2022 10:00'dan itibaren yalnızca insani amaçlı sessizlik rejimi ilan edildi ve siviller ile yabancıların tahliyesi için insani koridor açıldı. Bu insani operasyonun başarılı bir şekilde uygulanması için Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği ve Uluslararası Kızılhaç Komitesi temsilcilerinin doğrudan katılımıyla yürütülmesi önerilmektedir. Aynı zamanda, şu anda Berdyansk'tan Mariupol'a giden yolun bir bölümünün sistematik olarak Ukrayna Silahlı Kuvvetleri birimleri tarafından havadan, ağır makineli silahlarla milliyetçi taburlardan saldırıya maruz kaldığını bildiriyoruz dedi.